Merhabalar, bugünkü aracımız 2008 model Opel Antara. Aracımıza 9 inç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili kısa bilgi vereyim. İlgili noktada aracın orijinal CD radyosu. Bu kısma dokunmadık. Artık pasif durumda kalıyor. Dileyen müşteri için de ilgili noktada ceplik kısmı oluşturulabilir. Bu birinci konuydu. İkinci konu, ilgili kısımdaki orijinal ekran kısmına özel bir çerçeve yerleştirdik. Bu çerçeve, arkadaşımız detaylarını göstersin, arkaya kadar uzuyor. İç kısmını 9 inç cihazımıza göre ayarlanmış durumda. Yaptığımız araca dokunma noktalarımızdan biri de direksiyon kumandalarının cihaz üzerinde çalıştırılması. Sorunsuz şekilde direksiyon kumandalarını da çalıştırdık. 5 fonksiyon, 5'i de sorunsuz çalışıyor. Ses açma, şunu böyle müzikte gösterelim. Ses açma, ses kısma, kanal geçişleri ileri geri. Bir de mod tuşu kaynaklar arası geçiş için. Her dokunduğumuzda farklı bir fonksiyona geçiyor. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites atıyorum. Otomatik kamera devreye giriyor. Kullandığımız kamera Full HD bir kamera. Derinlik, netlik ve açı kazandırıyor araca. Boş ya da ileri vites aldığımız zaman otomatik devreden çıkıyor. Cihazımız kullanıcıya neler kazandırdı? Dahili navigasyon ya da internet paylaştırıldığı zaman Waze, Google haritalar kullanılabilir. Radyo kısmı, Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarımı için Bluetooth kısmı. USB'ler üzerinden videolar ve MP3'ler açılabilir. Şu anda MP3 açıyorum. Ya da videolar açılabilir. Cihaz Android tabanlı olduğu için internet paylaştırıldıktan sonra Google Play Store hesabı üzerinden kurulabilecek birçok uygulamayı sorunsuz bir şekilde cihaz üzerinde kullanıcı kullanabilecek. Cihazımızın teknik özellikleri neler? Android 10 işletim sistemi var. 2 GB RAM, 32 dahili hafıza, 4 çekirdekli, T3L diye bir işlemci kullanıyor. Cihazımızın ekran kalitesi 24'e 600 IPS ekran. IPS ekran olmasının avantajı değişik açılardan bakıldığı zaman kesinlikle görüntü kaybı yaşatmıyor ve kullanıcıya akıllı telefonlardan aldığımız o ekran dokunmatik hissiyatını vermiş oluyor. Böylelikle montajımızı tamamladık.